Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yerindedir değerli dostlar. Umarım her şeyiniz çok güzel gidiyor. Her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz 10 numara 5 yıldız bir şekilde umarım hayatınız devam ediyordur. Umarım güzel de bir keyifli bir hafta sonu geçirirsiniz hepimiz açısından. Hepimiz umarım keyifli, güzel, bolluk, bereketlik içinde bir hafta sonu geçiririz. Bunu da buradan söylemiş olalım. Bugün günlerden 6 Ağustos Cumartesi Ankara'dayız. Başkentteyiz yine. Bugün sizlere videonun başında şunu söylemek istiyorum. Herkese açık olarak YouTube'dan çok güzel bir tahmin vereceğim değerli dostlar. Bunu söyleyeyim. Yani şu an bu videoda herkese açık olarak kupon vereceğim. Bu yüzden videoyu sonuna kadar dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. <laughs> Biraz absürt oldu ama tabiri caizse şiddetle bu videoyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum değerli dostlar. Çünkü çok sağlam iki tane bankom var Ankara'da. Birisi altılı ganyanın 4. ayağında, birisi de altılı ganyanın son ayağında. Ve bugün için sizlere sunacağım kupon bedeli 70 lira 56 kuruş oldu değerli dostlar. 70 lira 56 kuruş oldu. Türk lirası oldu. Fazla vakit kaybetmeden hemen tahminime geçmek istiyorum. Fakat öncesinde sizlerden iki tane şey istiyorum. Hatta yaparsanız 3 tane şey istiyorum. Birincisi video beğenmeniz. Yani şu andaki bu videoyu beğenmeniz aşağıda bulunan butonlardan, ki tamamen ücretsiz bir şekilde beğeniyorsunuz. Yine bir diğer isteğim de videomu beğendiyseniz kanalıma da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin değerli dostlar. Bu iki şey benim için çok önemli. Videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız benim için çok şey vaat ediyor gerçekten. Çok şey anlam içeriyor. Şimdiden çok teşekkürler. Beğenen, abone olan elleriniz dert çile görmesin inşallah ömür boyu. Yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani bir sorunuz varsa yorumlar kısmına bana sorabilirsiniz. Veyahut da bir at hakkında bir şey düşünüyorsanız bana sorabilirsiniz. Hani bu gelir mi gelemez mi falan. Bu at hakkında ne düşünüyorsun diye sorabilirsiniz. Yani yorumlarda sohbet edebiliriz. Ben yorumlarda çoğu kişiye zaten cevap veriyorum. Sizlerin de yorumla cevap verebilirim. Bunu da söylemiş olayım. Bol şanslar diyerek başlıyoruz altılı ganyan tahminlerimize. Bugün başkentte Ankara'da tek altılı ganyan programı var. Altılı ganyan 3. koşudan saat 15.30'da başlıyor. Handikap 16 yarış, 3 ve yukarı İngilizler 2200'de kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 7 safkan önereceğim değerli dostlar. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Kuampo, aprentisi Serkan Yıldız dersindeki safkan 1 numaralı Kuampo. Son yarışında da yine Ankara'da 2000 metre mesafede yine bugünkü aprentisi Serkan Yıldız dersinde ikincilik yaptı. Çok da güzel bir ikincilikti. Ben gayet beğendim. Zaten son iki yarışın safkan sürprize koşuyor. Yani hep 10 ganyana koşuyor. Dolayısıyla çok formda bir safkan 1 numaralı Kuampo yazılmalı.
İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Airman. Yine aprantisi İsmail Demir dersindeki safkan. Yine bu safkanda son yarışında biraz form düşüklüğü yaşasa da ben bugün için güzel işler başarabileceğini düşünüyorum. Üçüncü şans vereceğim isim Ercan Çankaya dersindeki safkan 3 numaralı Hak Hanı. Yine bu safkanda bu tip mesafede her zaman başarılı, her zaman yazılmalı. Son yarışlarında ha geldim ha geliyorum bir işareti veriyor ama biraz son iki yarışı hayal kırıklığı. Ama ben safkanın bugün için çok farklı koşacağını düşünüyorum. Çünkü sevdiği pist ve mesafede Ercan Çankaya ile buluştu Hak Hanı. Bugün için bu tip mesafede koşuyu kazanıp özlediği birinciliğe kavuşabilir. Dördüncü şans vereceğim isim Ahmet Çelik dersindeki 4 numaralı Serin Çocuk isimli safkan oldu. Yine bu safkanın son 3 yarışı çok güzel. Özellikle son yarışında Ahmet Çelik'le buluştu. Ankara'da 2 metre mesafede kısa vade 6 yarışta güzel bir ikinciliğe imza attı bu ikili. Bugün için bir kez daha sahada görüyoruz. Serin Çocuk da mutlaka yazılmalı. 5. şans vereceğim isim 5 numaralı Taluzek isimli safkan oldu. Jockey Gökhan Kocakaya dersindeki safkan Taluzek uzun bir aradan sonra döndü. Son 3 yarıştan önce uzun bir ara verdi. Zaten arada tire var. Siz de görüyorsunuzdur şu an ekranda. Aradan sonra güzel koştu. Bir dördüncü oldu, bir üçüncü oldu. Son yarışında dördüncü oldu. İyi işler başarıyor. Bugün için özlediği birinciliğe kavuşabilir usta jokeyi Gökhan Kocakaya ile 5 numaralı Taluzek. 6. şans vereceğim isim 9 numaralı Vice Versa isimli safkan oldu. Jockey'i Mücahit Bayır dersindeki safkan. Yine bu safkanın son 6 yarışını ben çok beğeniyorum. Zaten Mücahit Bayır da son yarışında bu safkana bindi. Dördüncü oldu. Safkan uzun mesafe yarışlarını seviyor. Özellikle kaba kumu zaten bayılıyor. Bugün için koşuyu kazanabilir. 5. ve son düzeltiyorum. 7. ve son şans vereceğim isim ise Müslüm Çelik idaresinde start alacak olan 10 numaralı Express Kitty isimli safkan oldu. Yine bu safkanla son yarışında yaptığı dördüncülüğünden ötürü gayet hoşuma gitti. 24.65 ganyana son yarışında dördüncülük yaptı Ankara'da. Bu safkan uzun mesafelerde daha önce birinciliği var. Bugün için form durumu yüksek olan Express Kitty sevdiği pist ve mesafede üzerinde de Müslüm Çelik olunca koşuyu kazanma ihtimali pek yok gibi, mutlaka yazılmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10 şeklinde toplam 7 safkan yazarak geçiyoruz Ankara'da başkentte altılı ikinci ayağına handikap 17 yarışa 4 ve yukarı Araplar 1900'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam yine 7 safkan önereceğim değerli dostlar. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Dizdar'ım, Aprentisi Aziz Akdemir'le start alıyor Dizdar'ım. Sondan bir önceki yarışında yaptığı 1600'deki bir birinciliği var. Gayet başarılı. Sonrasında 2200'e çıktı bu safkan. Daha da uzuna çıktı. Ve 16 ganyanla 3. oldu kısa vadeli yarışta. Ben çok beğendim son iki yarışını.
Dizdarım mutlaka yazılmalı. İkinci şans vereceğim isim ise 2 numaralı Fahrenheit isimli safkan oldu. Aprentisi Furkan Çetin dersindeki Fahrenheit de mutlaka yazılmalı. Sürprize imza atabilir. Üçüncü şans vereceğim isim Jockey'i Ahmet Çelik'le start alacak olan 5 numaralı Çivit isimli safkan oldu. Yine bu safkanda son iki yarışında çok güzel koşuyor. Harika koşuyor. Bugün için de güzel koşmasını bekliyoruz. 5 numaralı Çivit de mutlaka yazılmalı. Güzel koşacaktır ve özel binici bugün itibariyle kavuşabilir. Dördüncü şans vereceğim isim Mert Ali Solmaz dersindeki 6 numaralı Darius isimli safkan oldu. Darius zaten son iki yarışını kazandı Ankara'da. Son yarışlarında son 6 yarışında hatta çok güzel koşmaya başladı safkan. Darius da mutlaka yazılmalı. 7 yaşındaki safkan Darius benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. 5. şans vereceğim isim 7 numaralı Jet Hemo isimli safkan oldu. Emrah Since dersindeki Jet Hemo son yarışında her ne kadar biraz bir form durumu düşmüş olsa da son yarışında 6. oldu. Ondan önceki yarışlarında 1900'de, 1200'de yani bu safkan hem uzuncu hem kısacı. Uzunda iyi işler başarıyor. Özellikle handikap yarışlarında Ankara'da. Bugün içinde ben güzel koşmasını bekliyorum. 7 numaralı Jet Hemo benim 5. şans vereceğim isim oldu. 6. şans vereceğim isim son 3 yarışında birincilik yapan 10 numaralı Ezer Döver isimli safkan oldu. Jockey'i Müslüm Çelik dersindeki Ezer Döver bugün için seriye devam edebilir, yine kazanabilir. 7. ve son şans vereceğim isim ise 11 numaralı Büyük Kale isimli safkan oldu. Son startında kum pistte güzel bir ikinci imza attı. Yine bugünkü jokeyi Mücahit Bayır vardı üzerinde. Safkan bugün sevdiği çim piste gelmiş. Çim pistte ve sevdiği mesafede koşuyor. Mücahit Bayır da son yarışına uyum sağlamış. Bugün içinde bu safkan kazanabilir. 11 numaralı Büyük Kale'de dikkat edelim. 1, 2, 5, 6, 7, 10, 11 şeklinde toplam 7 safkan yazarak geçiyoruz Ankara'da altılı ganyanın 3. ayağı olan şartlı bir yarışa. Dişileri izleyeceğiz. 3 yaşlı Araplar 1200'de kum pistte yarış hayatlarının ilk startını alacaklar. Sizlere burada toplam 4 safkan önereceğim değerli dinleyicilerim. 4 safkanla buraya geçebiliriz. İlk şans vereceğim isim Hışman Çizik idaresindeki 3 numaralı Ateşin Kuvveti isimli safkan oldu. Babası Kutlu Er. Gerçekten çok güzel bir baba tarafı var. Çok beğendiğim bir orijine sahip bu safkan. Ateşin Kuvveti benim ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim 4 numaralı Azra Hatun isimli safkan oldu. Babası Altaha, annesi Ayağa Bakan'a dayanıyor Özlenur. Çok bu safkanın inanılmaz güzel bir orijine sahip olduğunu düşünüyorum. 4 numaralı Azra Hatun da Ayhan Kurşun'la mutlaka yazılmalı. Üçüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Göz Pınarı isimli safkan oldu. Jockey Gökhan Kocakaya dersindeki safkan Karaüzüm temsilcisi ki Karaüzüm'ü de biliyorsunuz gerçekten Ankara'da çok güzel işler yapan bir safkandı. Kır bir safkandı Karaüzüm. Çok beğendiğim bir baba tarafı var şu anda Gözpınar'ın. Bakalım yarın için ne yapacak? Yine Gözpınar'da kır bir safkan büyük ihtimalle. 6 numaralı Gözpınar'ı mutlaka yazılmalı Gökhan Kocakaya ile. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise 8 numaralı Prenses Irmak isimli safkan oldu. Jockey Mehmet Salih Çelik idaresindeki safkan. Babası Son Martı, yine Kabakum'u iyi bilen bir orijin. Prenses Irmak da mutlaka yazılmalı. Özellikle antrenöre dikkat çekmek istiyorum. Antrenörü Bayram Kocakaya zannedersem. Evet, Bayram Kocakaya. Gayet beğendiğim bir antrenör. Ona dikkat çekelim değerli dostlar. Bayram Kocakaya antrenör olarak Ankara'da, başkentte çok güzel atlar eğitiyor. Bunu da söyleyeyim. 3, 4, 6, 8 şeklinde geçtik Ankara'da altılı Ganyan'ın 4. ayağı olan Safranbolu koşusu kupasına. Kısa vade 8, 4 ve yukarı Araplar 2100'de kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam bir adet safkan önereceğim. Yani günün en sağlam bankosunu bu yarışta sizlere önereceğim. Kim bu banko? Ekürlerden 5 numaralı Çelik Kalkan isimli safkan. 6 numaralı Doğru Yiğit'le birlikte ekürü koşacaklar. Zaten bu safkan, iki safkan da en son startlarında yine ekürü koştular. Doğru Yiğit birinci oldu. Çelik Kalkan da hemen arkasında burun farkıyla ikinci kaldı. Yani iki ekürü de son yarışlarında çok güzel koştular. Onları söyleyeyim. Ya bu iki ekürü bugün için çok formda. Yani diğer rakiplerine nazaran inanılmaz form durumu yüksek durumda şu an bu iki ekürü. Ateş ekürüsüne ait safkanlar. Ben bu iki ekürden birinin kazanmasını bekliyorum. %30, %70. Bence %70 5 numara Çelik Kalkan bu sefer Doğru Yiğit'ten ekürüsünden intikamını alacak ve kazanacak. %30'lukta bir payı da Doğru Yiğit'e veriyorum. Yani kazanırsa sürpriz olmaz. O yüzden ekürleri burada tek atarak geçiyoruz. Ankara'da altılı ganyanın tabela ayağına, yani 5. ayağındayız değerli dostlar. Handikap 15 yarış. 3 yaşlı İngilizler 1900'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 2 numaralı Grey Eagle isimli safkan oldu. Jockey Mehmet Akyavuz dersindeki safkan 2 numaralı Grey Eagle son yarışında güzel bir yarışlar, yani son iki yarışında çok güzel koştu bu safkan. Özellikle son yarışında bugünkü jockey Mehmet Akyavuz'la koştu. İkinci oldu Ankara'da 1900'de. Kısa vade bir yarış tabii ki de bugün için. Handikap yarışta koşuyor. Grey Eagle son iki yarışında 1900'de koştu. Mesafeye yatkın. Dolayısıyla bugün için kazanabilir. İkinci şans vereceğim isim Ayhan Kurşun'la start alacak olan 3 numaralı Bright of the Fire isimli safkan oldu.
Yine bu safkanda son yarışlarında güzel koşması da her an böyle bir birinciliğe yakın, hani her an birinci olabilecek bir potansiyel taşıyor bence. 3 numaralı Bright of the Fire'da mutlaka yazılmalı. Sert jokeyi Ayhan Kurşun idaresindeki safkan. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse uzun mesafeleri seven ve bugün de üzerinde iyi bir jokeyi bulan 4 numaralı Köstenceli isimli safkan oldu. Jokeyi Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan son 3 saatinde güzel koşuyor. Ben beğeniyorum. Bugün içinde güzel bir grup bulmuş. Kendine uygun rakipleri var. Dişine göre rakipleri yanında Köstenceli bugün için en dış kulvara açılarak rakiplerin dışına çıkarak koşuyu sonlara kazanabilir hakim olarak. 2, 3, 4 şeklinde toplam 3 safkan yazarak geçiyoruz Ankara'da altılı Ganyan'ın kapanış ayağına 8. ve son koşuya geçtik değerli dostlar. Şartlı 3 yarışla kapanış yapacağız. 3 yaşlı İngilizler 1500'de kum pistte koşacaklar. Kapanışı banko ile yapacağız. Risk alacağız ama bu riske değer. Ben çünkü bu safkanın bugün için kazanmasına canı gönülden inanıyorum ve emeğimin de boşuna çıkacağını düşünmüyorum. Emeğimin karşılığını mutlaka alacağım burada bu yarışta. Kim bu banko? Ayhan Kurşun'un idaresindeki 5 numaralı Çarignan isimli safkan oldu. Bu safkanın neden banko verdiğimi size önce bir açıklayayım. Bu safkan sondan bir önceki yarışında Mücahit Bayır'la Ankara'da 1500'de kum pisti ıslak olduğu zaman, yani yağmur yağmıştı ve ıslanmıştı pist. İkinci oldu. Yani yarım boy farkla. Bu safkanın birinci olduğu gün koşuyu kazanan safkan Racing Mandy ve kendisinden eşkal olarak, tecrübe olarak üstün bir safkandı. Ve o gün için hani kum ıslak olmasa, yağmur yağmamış olsa bence Çarignan koşuyu kazanacaktı. O gün de Racing Man birinci olmuştu ve üzerinde Ayhan Kurşun vardı. Ben şöyle düşünüyorum. Ayhan Kurşun bu safkana bugün için isteyerek biniyor. Yani denk geldiği için değil veya menajer tarafından anlaşılıp binme değil. Bence bu safkanı bir sonraki yarışında ben ele alayım dedi. Yani son yarışında 6. olmuş. Bence bilerek kayba koşturuldu gibi geliyor bana. Yani şimdi diyeceksiniz ki at sahibi bilerek kayba koşturur mu? Koşturuyor arkadaşlar. Yani bilmediğiniz şeyler çok. Yani diyor ki ben bu yarışı kazanacağıma atımın form durumu iyi. Jockey'e diyor ki hani apranti işte bir önceki yarışta kim binmiş? Mücahit Bayır binmiş. Tamam jockey ama düzeltiyorum. Apranti binmiş. Yani Serkan Yıldız binmiş. Apranti. Yani şimdi bakın özellikle şuna dikkat edin değerli dostlar. Bir at son yarışında kötü koştuysa, sondan bir önceki yarışında ikinci, üçüncü olduysa, son yarışında apranti binmişse bu kayba koşmuş demektir. Çünkü aprantilere at sahipleri diyor ki ben sana ikramiyeni vereceğim. Yani koşuyu kazandığı zaman hani ikramiye oluyor ya apranti jokeyler. Ben sana ikramiyeni vereceğim. Benim atımı diyor bugün birinci yapma. Hani ikinci olsun, üçüncü olsun. Niye? Çünkü ben bu atı birinci yaparsam bu at para kazanamayacak. İşte kazansa bile Bir kere sonrasındaki yarışların formu düşecek. Yani bir kere birinci olacak, sonrasındaki yarışların formu düşecek. Artık 5. olur, 6. olur. Diyor ki sen benim atımı ikinci ol, üçüncü ol. İşte birkaç yarış böyle koşturuyor. Sonrasında böyle büyük bir ikramiye yakaladığı zaman her şeyini harcatıyor atının. Yani bütün gücünü harcatıyor jokey'e. Bu tip şeyler var değerli dostlar. O yüzden ben Çarigla'nın bugün için bu koşuyu çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyor olacağım. Sizlere de günlüğe sağlam bir diğer banko olarak öneriyorum. Ve bu şekilde başkentte Ankara'da altılı ganyan kapanışını yapıyoruz değerli dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Suçlu ettiysek affola değerli dostlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, aşağıda kendi fikriniz varsa yorum yazmayı unutmayın. Bol şanslar diyorum. Sağlıcakla kalın. Sevdiklerinizle beraber kalın. Allah sağlık, sıhhat versin. Gerisi bir şekilde olur zaten. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için minnettarım. Çok sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.